Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Merhaba arkadaşlar, ben Sory P U B G'den Musti'ye. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Çığırı açtık artık. Sağ üst köşe görüyorsunuz değil mi? Kaç yazıyor orada? Çık çık. iki bin altı yüz. iki bin altı yüz değil lan. iki bin altmış.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet, biz peki bu U C'yi ne yapacağız? Ama öncelikle bir dakika bir dakika.
Son özel teklif.
Öncelikle şunu bir alalım ya. Gel şuradan bir alalım. iki bin altmıştı. iki bin üç yüz oldu. Direkt dokuz yüz yapıştırdım. üç bin iki yüz. üç bin beş yüz oğlum.
üç bin altı yüz, üç bin beş yüz.
Şimdi benim buradaki amacım ne biliyor musunuz? Gelin laboratuvara giriyoruz. Kaç yazıyor burada? beş yazıyor. Şey dört yazıyor değil mi? Biz bunu beş yapacağız. Nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi burada kaç var? sekiz. Son iki tane lazım değil mi? Burada kaç var? iki değil mi? Son bir lazım.
Tamam.
Neredeydi lan o? Buradan değil. Dur. Gelişmiş paket miydi? Malzeme paketi, malzeme. Buradan beş yüz altmış sekiz yapıştır. Tamamdır. Buna gerek yok. yüz yirmi altılar gerek yok. Zaten Royal Pass'tan alacağız. Bir saat mi diyor lan orada? Oğlum bir saat sonra geliyorsa tamam hemen yapıştırırız lan. Neyse şimdi geriye kalan bu iki bin dokuz yüz otuz iki U C var ya. Bundan bir e, yedi yüz U C çık Berat.
yedi yüz U C yani iki bin iki yüz, iki bin iki yüz bir
iki bin yüz. Şimdi arkadaşlar iki bin U C'ye Mythic Forge'daki şu set var ya, görmüş olduğunuz şu set. Şu şu nereden lan o? Şu. Bunu almaya çalışacağız. Şimdi çıkar mı sence? Hemen serisinden yapıştıralım şöyle iki yüz U C. Ha gidiyor paralar. İlk de tek de atarsak çok güzel olur. Kürek ne lan lan? He.
levye.
Hop. Bir on U C daha yapıştırdım. Yapıştır. Oo güzel güzel. İkinci onu da verdi. Şimdi totem lazım, totem.
Bir tane ben vurayım mı?
üç yapıştır. Hadi. Bir tane daha verirse çok güzel olur böyle. Arka arkaya. Oğlum çok iyi lan.
Bir tane ben vurayım.
Vur. Yap totemini. Uyguna çıkaracağız gibi lan. Her açtığımıza veriyorum lan. Ver. Geçeyim mi lan? Dur dur dur. Oğlum bir tane daha verdi lan.
Abi, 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 abi.
İki tane daha verdi. Oğlum iki tane arda arda verdi lan.
Totem, totem oğlum.
Lan oğlum bir dakika, U C çok fazla artacak o zaman. U C çok artacak lan. Tabi bozmazsa, böyle devam ederse.
Bir tane daha.
Çok sağlam gidiyoruz lan. sekiz oldu bile. Buradan da bir tane birleştireceğiz. Bir tane daha burada da verirse.
kırk mıydı otuz muydu?
Hı?
kırk mıydı otuz muydu?
O yirmilerde mi öyle bir şeydi?
Hayır hayır, hayır onu demiyorum. Şey mi?
Parçacık da lazım.
Parçayı dönüştürmek için.
Oğlum yanlışlıkla geçtim lan. Son üç tane daha parçacık.
Dokununca gidiyor. Dokununca gidiyor.
Yapıştır. Bir tane daha ver. Çok tatlı ballı olur.
Ulan hadi lan.
Böyle böyle böyle.
yedi tane tekli mi vursam?
Bir tane ben vurayım. Ben iki tane çıkardım çünkü.
Bir dakika, yedi tane tekli.
Bir tane ben vurayım. İki tane ben çıkardım.
Bir tane daha tekli. Tekli vuracağız.
Bir tane.
Tekli vuracağız, tamam mı? Kaç oldu lan, dur. Kaç tekli daha vuracağız? Şu tam tamamlanması için son beş tane daha tekli vuracağız. Vur. Geçtim animasyonu. Vur. Güzel parçacık güzel. Geçtim animasyonu. Çok güzel lan. Ama şimdi parçacığı dağıt direkt. Hadi. Kaç oldu? Bu son mu?
Kaç oldu? Kaç oldu?
Dur.
Bence bir tık fazla oldu.
Kaç? yirmi dokuz son bir. Bunu da vuralım. Şöyle serisinden.
Totem ben yapayım mı totemi?
Tamam, şimdi burada bir tane garanti verecek ama bir taneden fazla da verirse çok tatlı olur.
Bir tane fazla verirse direkt aldık zaten. Böyle al, almadık.
Şurada en sonda verecek demiştim, verdi. Bunu da birleştireceğiz şimdi, dur. Son bize kaç lazım? Bir tane lazım lan. İki tane, iki tane.
Hayır, on iki ya, on iki, on iki.
İki tane lazım.
üç tane gerekiyor, üç tane. on iki ya.
Oğlum bir dakika lan, kaç lazım şu an?
üç tane gerekiyor abi. Şimdi buradan da bir tane gidecek.
Hemen bir hesap kitap yapalım.
Tamam. iki tane gerekiyor şu an. Son iki tane gerekiyor aynen.
Şu an tam iki tane lazım değil mi?
Evet, on tane var.
Bizim bin yüz doksan iki değil mi? Şimdi dakika, R P'ye hesaplayak.
Bence
Two thousand years later.
Abi ver, hızlı ver hadi. Hadi vur. Hadi ver, bir tane daha ver. Sevindir bizi. Hadi bir tane daha. Oğlum.
olur öyle şeyler.
Son. İki onlu. İki onlu da verdi, vermedi. Lan niye çıktı?
Ama şey de gerekiyor. Malzeme.
İki onlu.
O bir güzel güzel.
İyisin, iyisin. İyisin. Şimdi tek onu da verir mi?
Son bir tane.
Ulan bir dakika lan.
Tekli mi vursak?
Yanlış oluyor, dur. Yo evet, son. Son onlu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Verdim verdim. Verdin. Hadi verirsin. Verirsin. İyi lan, şeyi çıkarttık.
Süresiz.
Hadi hadi ver. Hadi.
Şu bütün şans aldı.
Oğlum çantayı da çıkarttık.
Bunları bütün şans aldı.
Hadi. La oğlum ya. Abi o zaman ben buna mı bassam? üç, iki, bir. Bastım. Vallahi bastım. Bastım bastım. Ananı satayım. Şimdi bizim sınıftakilerin hepsi bok gibi oğlum, ne aldım bunu, mal mısın falan diyecekler.
İnandım inandım tamam.
Şimdi abin ne yapacak görelim.
Gözüm burada ne işin var? Abimmiş. Neredesin lan? Ulan ne pik dedin anasını satayım. Gel.
Anasını satayım göte vallahi satıyor lan. Yermişim böyle şeyi.
Abi eskiden oynamıyordu oğlum. Ne boş yapıyorsun?
Eskiden mi arkadaşlar size göstereceğim, yirmi yedi fark, yirmi bir fark açtım lan.
Arkadaşlar ben otuz F P S'im o altmış F P S'im.
Kes lan kes. Yat lan aşağı bot.
Cana bakın arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar sizce bu hesap bu mu hak ediyor? Ben mi hak ediyorum?
Benim hesaba geliyor tabi.
Ya.
Geber. Oğlum niye S gitmiyor lan?
Ben şu sesleri duymamız gerekiyor benim.
Ne sesi mi?
He.
Dinle o zaman bak. Yelek gitti var ya. Adam akıllı oynayamıyorsun ki sen botsun anasını satayım. Abi sana ben beş fark atacağım şunu zaten. beş fark geliyor.
Aynen.
Bak. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun öyle? Burayı var ya. Delik aç. Deldin artık duvarı. Öyle te, te, şey yapmaktan, taramaktan. Abi canın bitmiş senin zaten.
Avans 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 ağlamasın diye.
Avans avans.
Ağlamasın diye. Yapmayalım garibimize.
Oğlum nasıl vurdun lan öyle? Niye S gitmiyor lan? Yeni kıyafeti giydik, S gitmiyor. Allah çarpsın nasıl S gidiyordu? Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Bak bak. Biliyor öleceğini. Hı, o değil, yeni set yakıyor ha. Emoji yerine basmışım. Lan oğlum nasıl lan? Eğimi açıyorum bekliyorum. Oğlum gel bak. Vallahi bak mermiler H S gitmiyor, delireceğim ha. Çantayı da atmayayım bir kere, çantayı da mı? Oğlum niye eğim açılmıyor?
V S başka bir şey yok.
Oğlum benim hiçbir şey H S gitmiyor, delireceğim ha.
Oğlum kaymasız M dört diyoruz ya lan. Ben ikisinden de mermi yok. Ya sonunda.
Ç- tava çekecektim ya.
Ne tava çekiyorsun lan sen?
Arkadaşlar bu sekizinci sınıfta ben beşinci sınıfım, ona rağmen bakın hatta.
Oğlum bak sana yirmi bir farkı gösterir.
Yani ben sekizinci sınıf.
Bekle lan bekle. Bekle lan göstereceğim bekle. Mal mal tava çekiyorsun. Bu video ne zaman yayınlıyorum? Oğlum lan oğlum niye bir tane S gitmedi lan? Canım da yok ha.
Güzel oynadım o rakip gözünden.
Rakip gözünden mi?
Hı, senin gözünden.
Bot bok gibi oynadım.
O zaman aldım.
Oğlum benim niye attığım mermiler şey S gitmiyor ya? Oğlum bak. Eğimi koyuyorsun, pusuyorsun, bekliyorsun orada.
Ağlama.
Ağlamam lan oğlum, eğimi açıyorsun, pusuyorsun.
Sessiz ağla. Sessiz ağla. Takipçilerin önünde ayıp yapıyorsun ya.
Sana göstereceğim bak şu anda var ya, keyfimde değilim diyor. üç bin lira para gitmiş anlatayım. Gizli gizli annemin kartından çektim. Ben yiyeceğim daya düşünüyorum. Adam bana... Lan kaskın hayırlı uğurlu olsun Berat'cığım. Yeni kaskın çok güzelmiş. Kim lan bu?
Tamam bırakıyorum, hadi ağlama hadi. Hadi bıraktım bak. Full kasksız.
Ha sen kaskı bırakmadın da.
Allah çarpsın bıraktım. Bak bırakmış mıyım?
Kask delindiği için artık olmak zorunda değil mi o? Oğlum bak bana bir şeyler olmuş. Şey atamıyorum. Vallahi billahi delireceğim. Onu bile vuramadın amına. Oğlum eğim açma açma artık. Eğimi açıyorum bekliyorsun.
Arkadaşlar rakip gözünden mi göreceksin var ya, marul sesleri geldi.
Sana ben şimdi marul sesi göstereceğim.
Marul.
Marul sesini am-
Kırılar ya marulu. Gösterin de. Bak oraya pikliyor niyeyse gitmek diye.
Oğlum çıkacağım yere bok gibi şey yaptığın için.
Hayır bu Free Fire ya. S iki G, S iki G taktiği.
Free Fire mı? Kanka durduk yere mal gibi böyle duvarı delmek istiyorum demiyorlar.
Dayı S iki G taktiği. Mermi bitmeden bırakmayacaksın mermiyi.
Oğlum bak bana bir şey olduğu için vallahi de billahi de. Oğlum ne oluyor lan bana? Sana beş fark atacağım bekle. Şu zaten ekran kaydı çökertiyor.
Ne yapıyorsun abi? Kaskın artık gitmiş yani. Param piç. Param piç.
Az önce diyorsun ki H S M S atamıyorum kaskın gitmiş diyor.
Bir tane daha vs atalım, tamam mı?
Nasıl ne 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 diyor abi, ne boş yapıyor?
Ya bekle ya. Hayırlı olsun. <laughs> Bu arada arkadaşlar Cavto da. Lan bekle. Oros. Yeni set. <laughs> Bir dakika lan şu çocuğa yazayım. Sen sen senle bir tane daha vs atacağız, tamam mı? Bekle sen. Oğlum ay çıkacağım yeri pik. Gelsene lan sen be. Hep oraya geçiyorsun, oradan vuruyorsun. Dur lan iyi. Demiş. Oraya pikliyorsun. Gel lan. Oğlum yeni silah geçiyorsun ya. Gıcık ediyorsun.
Mesela mermini değiştir oyna.
Gel sen, adam akıllı gelmiyorsun ki.
Yo bu arada yeni silah falan geçmedim.
Adam akıllı. Tamam lan bekle. İçinden geçtim senin, dur. Avans yeter. Çok verdik. Oğlum çıkacağım yere pikleme artık. Pikleme.
Çıkacağım mı diyorum?
Çıkacağım yere pikleme. Gel. Şimdi seni öldüreceğim.
Ağla.
Ağlama gel lan buraya. Bir tane daha vs atacağız. Ona zaten sana beş fark garantisini veriyorum. Bir dakika. Yer değiştireyim şöyle mevki. Bir dakika. Heh. Ben nerene sıktım ya? H S gitse mermiler. Tamam şimdi ciddi oynama vakti geldi. Bak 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 nasıl soruyor. Bak Allah'ına bir dursana. Dur orada çekiyorum bak. Bak bak. Aynı böyle bak. Hala orada. Anne bana kol ver. Anne bana kol ver. Arkadaşlar burada çaktırmayın. Berat yanımda yok diye diyorum. Bilerek ona avans veriyorum. Diğer maç onu göstereceğim. Diğer maç onu göstereceğim. Bilerek H S atmıyorum. Benim ayarlar vardı. Ayarların hepsini değiştirdim bilinçli. Ciddiyim bu arada valla. Yemin ettim hatta. Diğer maç onu göstereceğim.
Zar zor E S gidiyor oğlum, bu nasıl? Hayır. Bir dakika. Tamamdır.
Arkadaşlar siz hangi en güzel kim oynuyor? Yani bu, bu abimin hesabını kim hak ediyor?
En güzel kim oynuyor? Yorumlara yazacak mısınız?
Kimse kim hak ediyor? Yorumlara yazın arkadaşlar ya. Bir abim, iki de ben derim.
Hadi. Bak bak bak. Gördünüz değil mi? beş fark geliyor Berat. Bak böyle duruyor.
Ne oldu lan?
Berat'ın yaptığı bu. Berat'ın yaptığı bu.
Allah çarpsın o ayarlardaydım, ben oynayamadım.
Oğlum niye durmuyor oğlum yerine o zaman?
Durdu sandım.
Berat üç sıfır. Ulan göte bala bir tane S attı, oradan aldı. Neredesin? Lan. Lan oğlum ayar gitti, dur. Lan Allah çarpsın ayar gitti. Mal gibi bir şeyler yaptım. Gel, neredesin? Oğlum niye S gitmedi? Oğlum benim S ayarları da gitmiş lan.
Ya sev.
Ne yapıyor lan bu? Oğlum niye S gitmiyor? Gel. Oğlum üç sıfır da anasını satayım. Bak abi hemen kaç bak. Pusma oraya. Gel şuraya. Gel.
Zırlama.
Lütfen pusmaz mısın oraya? Bak bak nasıl tarıyor. Pusmaz mısın oraya? Ne oldu, senin yaptığını yapınca bak vuruyormuşum değil mi? Oğlum ben sana yirmi bir fark açmış adamım. Niye şimdi böyle oldu?
Ne pustum be.
Pustun mu?
Hı.
Şu an belki...
Ne pusuyorsun abi ya?
Şu an pustum. Şu an pustum. Onun harici pusmadım.
Ya.
Onun harici pusmadım, yalan söyleme. Bak yerimi biliyorsun. Ne yapıyorsun lan?
Aa! Ne oldu lan?
Ne yaptın oğlum öyle? Bak orada E S gitmeli ya.
Taktik taktik. Taktik.
Taktik mi?
Evet.
Sen ona taktik mi diyorsun lan?
T D M taktiklerine baktım yarım saat, bir saat boyunca.
T D M taktik ne kanka, T D M taktikleri?
Gel göstereyim istiyorsan bak vurmayacaksın arkadaşlar.
Malık yapmak mı?
Seni takipçilerim de göstereyim.
Gel. Adam akıllı gel, bana ne?
Gel gel. Ha, vuracak mısın?
Vuracağım oğlum, bana ne? Mal gibi silah bıraktım, ona rağmen vuramadın he.
Çünkü orada mermilerim başka gitti.
Tutturamadım demiyor da. Oğlum göte bala. Ne o ya anasını satayım. Kabak gibi ortadaydım.
Ne kabak gibi çok ince detay arkadaşlar yani. Rakip gözü olsa böyle benim kalbime geçirebilsem var ya.
yirmi bir fark, yirmi bir. Yat lan aşağı bot. Bir dakika. Neredesin lan? Nerede pusuyorsun lan? Aynen. Bak.
Ya orada bir tane sekiz söyleyecektim ben.
Şu an bir tane gitse öleceğim mi? Lan bir tanesi niye ölüyorum, mal mısın?
yetmiş sekiz. Bir tane hesap, bir tane.
Oğlum bak. Lan E S ayarı ne oldu lan?
E S ayarımı el yapmıyor.
O değil de ben bunu editlemem yarım saatimi alır ya.
Ya günde orada neredeyse kaç tane E S atıyorsun öyle.
Ben bunu haftaya atarım. Ne yapıyorsun kanka?
Bir hareket yapacaktım da orada vurma tak şey vardı.
Allah çarpsın.
Böyle taktik.
Scope çıkmadı.
Oradan vursaydım çok ince vurdum ama sen beni vurdun. Oradan daha çok vücudum geçti bir tane de.
Ne dedin? Ne diyorsun? Ne diyorsun be abla? Berat yeni kaskın hayırlı olsun. Yedek mi almış lan?
Gerek işte almadım. Ha fırlattıymış.
Mal Berat.
Ne yapıyor?
Ne taktik yapıyorum kanka? T D M taktikleri.
Bekle Cengiz.
T D M taktikleri.
Sonra o diğer silahını gö- kırıp götür.
Ne? Heh, aynen.
Bak bak bak, görüyor musun? Şimdi yeleği kırdın, ne olacak? Ben yeni yelek almayacak mıyım? Alamadım zaten o kaskı da. Nerede lan bu? Neredesin lan? Abi yelek yok bir, ikincisi kanka. Arkalıyorsun, pusuyorsun resmen ya. Sesin ses vermiyorsun, ses veriyorsun sana sabahtan beri. Oğlum alma artık lan ya. Bak nasıl alıyor ya. Abi malım mı? Mal gibi oynuyorum ya. Gel. Abi hey sen nasıl gitmez ya, delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
Vallahi.
Oğlum ben işgalciyle sana o kadar fark açtım var ya. Neyse bundan sonra bir tane de Livik maçı girer. Hem şey oynarız hem de. Nerede pusuyor lan bu? Nasıl kask almış? Yelek kask yelek adam üç oynuyor ha. Sabahtan beri kask yelek adam üç oynuyor.
Yo. Ne boş yapıyorsun?
Burada hepsini almışsın.
Ağlama. Öyle bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben yani ne, ne ağlıyor bu ya?
Sus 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 sus. Ağlıyor mu? Sen bana kaç fark açmıştın önceki maç?
İki.
Kaç?
İki. İki anlamıyor musun?
Al sana yese bir tane tutturamadım. İki açtın değil mi? Şu an ben sana açtım fark kaç?
Beş. Her an kapanabilir kardeş.
Oğlum Allah çarpsın.
Her an kapanabilir.
H S attım da.
Her an kapanabilir.
Her an kapanabilir mi?
He.
Ama kapanmayacak. Bak şimdi kim bilir orada nasıl pusuyor bak. Ruhum duymadı ha. Ha, diğer taraftan çıkacak. Tava atmaya çalışacak. Evet. Ben malımı biliyorum. Allah çarpsın niye S gitmiyor? Delireceğim ya. Neyse ben onu iki farktan çok açarsam. Bak bak gene kask al. Abi alma artık şunları, alma alma. Ses ver.
Sesi infodan ne olduğunu bilmiyorum mal.
Oğlum nereye pusuyorsun lan? Yat lan aşağı bot. beş fark değil mi Berat? On.
Mal da onu söylüyor. Üç dört fark.
Öleceğini biliyorum, ne boştu.
Oğlum niye S gitmiyor? Benim sıkıntım da bu zaten. Oğlum işgalci de bir hayır var lan. İşgalci bir takım full esam ben ne anlarım bu işten.
İnce zaten sevmiyorum ben dayı. Sevmiyorum dayı, sevmiyorum sevmiyorum.
Burada da git artık, vallahi de billahi de oyunu silecektim. Berat fark kaç? Berat.
Dört.
Kaç?
İki.
dört değil mi? Buradayım.
Ya ince silahını sokayım senin ha.
Berat. Berat fark kaç Berat? Berat fark kaç?
Ne ağlıyorsun lan?
Berat. Nereden lan emoji? Lan buraya koymuşuz. Ne sıkıyorsun lan, emoji yapıyor sana. Berat fark kaç?
Ya salak.
Berat.
Ne Ferhat ne Ferhat ne Ferhat. Ben sana hava attım mı lan?
beş fark.
Ben sana hava attım mı?
Ne oldu? Ben atıyorum ama.
Ben sana attım mı?
Ben sana atıyorum.
Atıyor ne? Ben sana atıyor muyum?
Ben atıyorum. Atmıyorum. <laughs> İşte kardeş, arkadaşlar. Bence bu videoyu bırakalım kırk dakika, ben bunu neremle editleyeceğim, nasıl kısaltacağımı falan onu düşünüyorum da. Güzelce aldık, temizledik, içinden geçtik maçımızda da. İlkini sen, ikincisini ben ama ben sana beş fark açtım, sen bana iki fark açtın, yendim. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmadan kendinize iyi bakın. Tabi abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Aboneleriniz bizim için çok önemli. Sizin için bakın annemin kartından gizli gizli para çektim. Bak haberi, haberi yok, ağzıma sıçacak ha falan.
Adam öldü amına koyayım.
Yani abone olun da bari parasını çıkartayım, kadının kredi kartını yatırayım, ağzımı yüzümü dağıtacak. Neyse şaka şaka. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bizim için aboneleriniz, like'larınız. Allah'a emanet olun, bay bay.